Getirmiyorum lan. İsmail niye getirmiyor? Ne diyeyim benim? Yok zaten yok. Her şeyi karşılamam. Ankara yaparın gelin. Balık diye buna dönüyor.
Huu.
Oytma.
Evet, bir barbun daha.
Maşallah maşallah.
Seni böyle sallamak normalde rahatsız ediyor mu?
Alayım artık ya, ne yapayım hocam?
İki üç tane yeter, daha devam.
Bir barbun daha.
Maşallah Halil hocam.
Hadi. Ya. Keyifler nasıl? Allah iyilik versin abilerim gibi. Sen onu istiyorsan bir daha ara da getirsin gelsin oltayı bana getirmeden.
Bir barbun balığı.
Konuşuyorum da canım, sen mal senin. Şimdi ben ne diyeyim adama? Durum o. Hayır, ben kaç kere onunla yan yana geldim.
Geçeceksin abi bu tarafa.
Yani denizde. Verecek olsaydı verirdi. Ula abi benim demem yakışık almaz.
Antalya'da Akdeniz sahil kuşağında barbun ve mercan avındayız.
Ondan dolayı. Ara bana getirsin teslim etsin. Sıkıntı yok. Tekneye koyarım. Geldiğinde de alırsın. Tamam abi, görüşürüz.
Kaptan da kendini tanıtır şimdi.
Selamünaleyküm Alisan Kaptan. Çağlar Reis'in sahibiyim. Herkes her devamlı her şekilde bekleriz. Yemeli, içmeli, gezmeli, balık turu. Buyur abi.
Bak abi. Şimdi bunu alıyorum. Tamam mı? Şöyle atıyorum. Eksik olan iğnelere yemleri takıyorum. Tamam abi. Bunu salıyorsun. Tamam, şimdi buna dönüyoruz. Buna gelmemiş şu anda.
Bir yere takacağım ben bunu, yok. Şey olarak rahat.
Seni dinliyorum.
Burada hangi balıklar var şu anda?
Keteze'de abi mercan gelir, barbun gelir, sardalya, izmarit, gubbes. Bu balıklar genelde vardır. Lokum ve istavrit ara sıra yapar. Jig olarak da girida ile akya balıklarına gideriz. Bunlar vardır. Gelen kişilerin isteğine göre av stilini değiştiriyoruz.
Yem olarak ne kullanılıyor?
Keteze'de karides, yaniç, tavuk. Jig'de sardalya ve jig takımları.
Akşam balıkları neler?
Mırmır.
Mırmır.
Evet.
Şu, şu dönem mırmır dönemi.
Evet. Onda da genelde karidesle sülünez iş yapıyor.
Hmm. Başka söyleyeceğiniz bir şey var mı balıkla ilgili?
Doğaya saygı için balıkları ufak boyutlarını bırakacağız. Denizi kirletmeyeceğiz. İsteğimiz budur. Şöyle balıkları salıyoruz.
Küçük barbun.